Dört vereceğim değil mi? Yok oldu.
Canlarım. Benim yeter mi?
Biri.
Arkadaşlar. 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 Bunu biliyorum. Beğeni atmayacaksınız. yirmi dört yirmi dört yirmi dört bak. Biliyorsun. Söylüyordum tam. Böyle. Uy. Bitti mermi bakın. Şimdi bitti. Şimdi bitti. Aa, mermi bitti. Arkadaşlar. Mermi bitti. Arkadaşlar. Hani şöyle bilemezseniz şu alttaki soru işaretine tıklayın. İlk önce birinci, ondan sonra ikinci, ondan sonra üçüncü, ondan sonra dördüncü ya da beşinci ya da altıncı çıkarsa onları yapın. İşte. Çıkalım, sıra buna geldi. Bunu yapmayı bilmiyorum işte, bu nasıl? Tamam, bunu çek, ha, çektik. Üçüncü böyle tıkla şimdi. Hı. Hmm, arkadaşlar bu da böyleymiş. Böyle. Artık öğrendik. Bitti. Bir daha takalım. Hadi. Hadi çıkalım. Buradan da hmm, başka bu vardı. Yalan arkadaşlar, sakın yüklemeyin. Şimdi şöyle. Neyse. Şimdi şöyle. Şöyle. Bunu biliyorum. Böyle bir taramalı bir silahsa arkadaşlar yani. Bunu da öğrendik şöyle. Böyle yapıyoruz. Bu kadar kolay ya arkadaşlar.
Yok, şimdi bitmeyecek mermi. Çünkü sınırsız yaptım. Şu altı mermi gibi şeye tıklıyorsunuz. Bakın. Şuraya bakın. Buna tıklıyorsunuz sonra mermi bitmiyor. Sınırsız yani. Buna tıklıyorsunuz. Şimdi yapıyorsunuz. Bakın. Bitmiyor arkadaşlar, gördünüz. Şimdi çıkalım. Öğreneceğiz. O pompalı. Sınırsız aldım. Otomatik bitiyor. yirmi aldım. Hep reklam çıkıyor ya. Reklamlar geç. Hmm. Sessiz böyle susturucu takınca sessiz. Yani bunu çıkarınca sese bakın yani çok. Sesi duyuyorsunuz ya. Artık bir ses çıkıyor. Yani bitti. Böyle. Bu da böyle. Hadi bakalım. Hı. Evet, çıkalım bundan da tabanca. Bu da böyle bir tabanca. Susturucuya benziyor. Neyse. Öbürlerine geçelim. Aslında burada reklam hissettiriyor. İki tane reklam hissettiriyor. Ondan sonra açılıyor. Ben reklam hissettirdim. Hı, açtım. Bu pompalı bu. yirmi iki şansım yirmi iki. yirmi iki. Neden? Bakın bu da böyle nasılmış bu da. Hmm, bu da böyle. Bu güzelmiş. Tamam, çok güzel değilmiş. Biliyoruz hemen dolu. Bu da böyle. Şurası. Mermisi de bitiyor. Ondan sonra bu, o mermi do, o biten yerleri sakıyorsunuz. Ondan sonra o mermi yerine tıklıyorsunuz. Bum. Şöyle döndürebiliyorsunuz şöyle yapınca. Mesela. Öyle de bitiyor. Bak tam bitirdim. Bitiriyorum tam. Bitiyor arkadaşlar. Aynı bitiriyor. Bakın aynı bitiyor.
Bu da böyle arkadaşlar. Dolduralım. Bu da böyleydi. O bu güçlü pompalı, o yüzden en son. Çok güçlüdür. yirmi iki, yirmi iki, yirmi iki. Şimdi bu mu? Böyle kadar kolaydı. Böyleydi o. Buna geldik. Hmm. Oh <laughs> arkadaşlar. Fenaydı. Bayağı fenaydı. Şu sese bakın. O kadar sesli ki kulağım zarı patladı. Neyse güçlüymüş bu da. En güçlü pompalıya geldik. iki, yirmi iki, yirmi iki, yirmi iki, yirmi iki, yirmi iki. Çok ses. Ama şu bir tane var ya, o daha sesliydi. Ve ben böyle yapmışımdır ve telefon. Arkadaşlar bir sürü oyun var yani, yuh demeyin. Çünkü bu kadar oyun yükledim silah. Ne yapalım, bu kadar oyun yükledik. Telefonu oldu artık. Onda değil, yaşasın, yaşasın da yaşasın. Arkadaş sekiz dakika oldu, ne ararsa. O ama geçmemiştim. Neyse, gelin bakalım. Oha minigun. Girdim. Nasıl? Oo! Dur. Nereden ateş ediliyor? Tamam. Arkadaşlar çok güzel.
Minigun'a asılıyorum abiler.
Bitti. Ali minigun.
Oo, arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar çok güzel. Video çekiyordum yani.
Ali
Böyle yapabiliyorsunuz.
Ben bir kere Ayberk'e
Yeter ha. Ben de bitiyor. Biraz Bunu. Hadi bakalım çıkar. Anam <laughs> yanlışlıkla ona gittim. Bakalım bu neymiş. Hmm. Şimdi ateş edeceğiz mi? Nereden ateş ediliyor? Hadi ateş edelim. Nasıl ateş ediliyor anlamadım. Şarkı ne oluyor? Reklamınızı da, reklamısınız da, reklamınızı da, reklam. Arkadaşlar reklamı geçirdim. Çünkü videoyu durdurup geçirdim şeyi. Şunu satayım. O. Bunu da anladık. Kötü. Uy, silah bak. Oo! Oha. Arkadaşlar. Bu silahı da gördük. Bu silah da muhteşem. Uy ama fenamış ha. Neyse. Uy bu ne lan? Oha. Ben bu silahı tanıyorum gibi.
Şimdi kapat. Hmm, silah tanıyor. Böyle bir silah. Uy. En güçlü silah bu. Uy, ama güçlüydü. Bakalım. Bu silahı tanıyorum dedim ben size yani. Tanıdık geldi.
Ben çıkıyorum buradan, boş ver ya.
Uh.
Geldi. Geldi. Olta geldi. Uy.
Oo!
Gelin lan, gelin gelin kafanızı osururuz.
Tam gömüldünüz o telefonlara.
Kanka ben en yakından kaç vurdum biliyor musun?
Gel ben gömeceğim senin kafanı. Kitaplara.
beş bin vurdum en yakından.
Güzelmiş. Tanıdık geldi o silah bana ya. Hmm, pompalı. Uy, ben yapmıştım bunu. Arkadaşlar dur. Sana. Arkadaşlar. Böyle silah. Uy, bu da güzel ha. Güzel. Ay. Hmm, silah güzel. Hmm. Tamam. Arkadaşlar dur. Böyle bir şey arkadaşlar. Silah güzel. Silah güzel. Hadi mesela. Uy, güzel. Bu da güzeldi. Reklamına.
Hadi bakalım. Yapıyorum. Gözetleme yapıyorum. Uy, çok fena. Bak arkadaşlar sanki kusuruyor. O mermi. Tamam. Aynen kusuru. Şimdi bunu da aldık. Çok fena. Tabancayı ne yapacağız? Tabancayı mı zaten biliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu da böyle takıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Herkes giriyor. Dur. Yapıyor. Arkadaşlar neyse. Çok güzel. Reklamına. Tabanca bu da. Hadi bakın. Güzel arkadaş. Sesi de çok fena. Uy, yok yok kulağım zarı patlıyor. Oha yani. Kulağımın zarı patladı arkadaş. Kulak zarı gitti la. Bu silahı da böyle yaptım, çok güzeldi.
Uy, bunu ilk önceden yapacağım. Uy, mükemmel. Hadi bakalım başla. Uuu. Çok da sesliymiş. Şunu da yapalım. Bak şurada. Şurada da. Şunu da. Heh, tamam. Çıkalım. Güzel. Oo, askere benzer. Oo, güzel. Hadi bismillah. Güzeller. Neyse. Da taktık. Uy, sese bak. Bu da tabanca böyle. Neyse. Oo. Oo! Arkadaş. Yapınca
Bunun adı ne? Bakacağım. Ben söyleme.
Hmm.
Ben de bilmiyorum ki.
Arkadaşlar çok güzel. Bunu da böyle.
Bilmiyor mu?
Bunu da yapalım. Önceden anasını alayım.
Vallahi. Dediğim bekle. Nasıl bir şeymiş?
Ben denedim onu.
Tek atıyor değil mi?
Ay arkadaş.
Tek atsa herkes burada çıkartmak için götürür mesela.
Ya bakın.
Üç atıyor lan. Lan robotu bile üç atıyor. Ultisi de. Palyaço.
Arkadaşlar çok güzel. Uy.
Dur lan. Kontrolü bir şey yapacağım.
Oo. Beğendim.
Ben böyle oynuyorum. Bana
Oy. Güzel.
Tamam dur bekle. Sen bana
Aa, ne yapıyorsun halıyı?
Ben böyle oynuyorum. Tamam hadi çık ya. Lan bırak. Lan ne yapıyorsun?
Oğlum niye oldu burada?
Tuğba. Tuğba. Bu sizin mi?
Hoş geldin. Evet. Neredeydi?
Düşürmüşsünüz.
Nerede?
Merdivende.
Neyi? Bunu düşürmüşüz kanka merdivenden. Chips olmuş babam. Noodle da var. Chips. Noodle var. Noodle mu? Bakayım.
Noodle'ı yaptım.
Chips de var.
Ben, ben öldüreceğim.
Yiyor. Yertan gel yiyoruz. Çıkın bakayım.
Güzel. Yine güzel oyunlarda video çektik arkadaşlar. Abimler de direkt çipse daldı.
Annem hiç chips yok.
Hmm.
Babam hiç chips yok.
Yok neredeyse.
Gel kanka yiyelim. Sen işlemişsin.
Ben videoyu kapatıyorum.
Gel. Aha, gelin gelin.
Bay bay. Yoruma like atmayı unutmayın.
Patlat.
O kadar
Oh.
şeyleri de göstereyim beğendiğiniz.
Oo.
Burada bir sürü silah oyunları var ama size
Göz senin beynini. Hadi cips yerken.
Tamam kanka, video.
neyse.
Video video kanka hayır.